Ya ben şu albümde yani gidip de böyle bir parça duyayım. Bu ne amına koyayım? Bu ne? O Are you serious right now bro? Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bugün normalde Khontkar ve Şehinşah arasındaki olaylara video çekecektim. Ama Kanye West ve Dolla Sign Vultures 2 albümünü çıkarttı ve bu beni gerçekten heyecanlandırdı. Dedim ki buna video çekmem lazım ya benim. Bu videoda farklı bir şey deniyorum bu arada arkadaşlar. Bir yaka mikrofonu deneyeceğim. Ya bu yaka mikrofonu da bana kim gönderdi dersiniz? Almancı. Bana dedi ki sen içerik üreten bir YouTuber'sın. Sen nasıl gidip de Saygı 1'de öyle yaka mikrofonuyla kayıt alırsın dedi bana. Hiç acımadı arkadaşlar. Gitti gönderdi yani bunu. Doğuş abi sana bunun için teşekkür ederim. Vallahi beni mahcup ettin yani. Onun dışında yeni katıl üyelerimiz var arkadaşlar. Efe ve Asena Newcomer ve New School olarak desteklerini vermişler. Ceren ikinci ayında Hitmaker olarak vurmuş. Space ise söylemeye gerek yok. Superstar olarak ben seninle Instagram'dan da takipleşeceğim demiş. Tüm takipçilerime buradan canı gönülden teşekkür ederim arkadaşlar. Ya desteğinizi çok güzel hissediyorum arkamda. Ben de sizin için müzikle alakalı video çekiyorum ulan. Başlayalım. Slide ile başlayalım. Öncelikle bizi güzel bir enstrümantal kısım karşılıyor. Sonra Dolla Sign'ın çok hızlı bir şekilde rap yaparak başlaması benim aşırı hoşuma gitti.
Pretty girl, all she ever do is take selfies. So she only fucking with a nigga cause I'm wealthy. Back when I was broke, I couldn't find no one to help me. Now it ain't a motherfucking thing that can tell me.
Bu giriş bayağı güzeldi arkadaşlar. Dolla Sign sıradan bir adam değil yani ben seviyorum onun şarkılarını. Kanye West'in giriş kısmındaki mix falan mesela.
Baby, would you ride for me?
She know what I like. Got me in a twilight.
Bu okuyuştan bu ne biliyorsunuz yani. Zamanında Ben Fero'ya hecelenerek şarkı mı söylenir lan? Heceleme okuması yani biz bunu severiz.
Told her friend she a 10, I lied. Really she in a high fives.
Senin hayatın film, benimkisi bilim kurgu falan diyor yani böyle. Bu sözler güzeldi. Daha sonra onun arkadaşlarına kız 10'da 10 dedim ama yalan söyledim falan diyor yani. Bu adam harika. Ben seviyorum bunun söyleyişlerini bu arada. Slide'inden sonra The Moving Slow bu arada çok dikkatimi çekmedi.
We was gone off that old potion, hit that slow motion, what you got?
Başta bir koro güzel şekilde okuyuş yapıyordu. Fena bir parça da değildi aslında ama çok da sarmadı yani. Field Trip'te ise Don Toliver, Playboi Carti gibi isimler eşlik ediyor. Bunun keyfini birlikte bir sürelim. Private Landing şarkısındaki vokaline benzettim yani burada Don Toliver'ın okuyuşunu. Onun ince sesini falan da seviyoruz. Burada başlayınca dediğim gibi bana direkt böyle keyif verdi.
I got too high just a little.
And on my mind just a little.
Carti'nin bu şarkıdaki yeri Carnival'daki gibi yani çok büyük, böyle sözleri de çok yankı getirecek bir şekilde değildi ama mesela bana hoş gelen sözlerden bir tanesi şuydu. Shawty keep fucking my bones moving too fast but I break something. Yani kız benim kemiğimi sürüyor, bir şeyi kıracak yakında falan diyor. Shawty keep hiding my phone, keep doing that I'ma break something. Sürekli telefonumu saklıyor. Bak bunu çok fazla yaparsan ben bir şeyler kıracağım en sonunda diyor. Playboi Carti'nin de sinirli olduğunu falan biliriz ha. Hamile sevgilisini dövdüğüne dair haberleri falan da çıkmıştı yani. Böyle deli bir yanı da vardır. Zaten şarkının başında da şey diyor. I'm out of my mind just a little. Hani benim kafam yerinde değil biraz da falan diyordu. Bu şarkıyı dediğim gibi büyülten adamdır yani Don Toliver. Rich Rich.
Rich, we reach. This ain't no regular cheddar, this quiche. You ain't outside, I wish it was different.
Mesela genel olarak albümde Dolla Sign'ın falan böyle çok güzel yerler yaptığını söylesem de bu şarkıdaki Kanye verse'ünü de ben sevdim. Yani 3. verse onundu. Gerçekten güzeldi. 4. verse Kodak Black'in. Ya Kodak Black ne anlatıyorsun be abi, bak şimdi.
I'm dragging my nuts, got my dick out the dirt, put it right in her butt, got her twerking and turk.
Ya eşşoğlu eşeğe bak ya. Gelmiş burada Kanye West albümü dinleyeceğiz diyoruz, bize anal seks anlatıyor. Bana ne ya? Bu adamın eşek olduğunu herkes biliyor da bu eşekliği de hoşumuza gidiyor yani. FRIED şarkısı Inter Milan Ultras yine böyle o Kora'nın yani Inter Milan taraftarlarının o ile başlıyor. İtalya ile de arası iyidir Kanye West'in. Son gittiğinde gerçi bazı olaylar yaşadı. Sıkıntı yaşadı ama İtalya'ya gidip gelir sürekli. Moda başkentine de olsa orada etkilenmiş yani bu gruptan. Usta bu nasıl bir şarkının bas girişidir ya? Bas girişine bak. Baslar bana girdi ya. Bu ne ya?
I done had too many friends that died. Sometimes I can't believe I'm still alive.
Arkadaşlar az önce yine retarded oldum yani biliyorsunuz. Ya çok güzel şarkı gelirse retarded oluyorum ben ya da çok kötü şarkı gelirse. Bu sizce hangisiydi? Yorumlara yazın arkadaşlar, yorumlar.
She told you I ain't had it, but she lied.
Ananı sikeyim.
Boy, don't play with me, you know I'm fried.
Çok fazla arkadaşım öldü yani bazen ben bile şaşırıyorum ben nasıl hayattayım falan diye. O size benim buna sahip olmadığımı söyledi ama yalan söyledi falan şeklinde söylüyor. Yani bu kısımlar sanki biraz böyle Kim Kardashian falan gibi geliyor bana. Bu nasıl bir şarkı başlayıcıydı abi ya? Yani sırf şunun için böyle bir albüme 6 puan falan vermeniz lazım. Sırf şu giriş için ya. Burada Kanye'nin ikinci verse falan da çok güzel mesela.
Then I ate the breast and the thighs. Then I gave the rest to the guys.
She giving blowjobs and I applied. She say she's starving, order her some fries. Then I ate the breast, then the thighs. Yemin ediyorum aynı ben, yemin ediyorum aynı ben, yemin ediyorum aynı ben, yemin ediyorum aynı ben. Hem de muhteşem bir altyapı ya. Ya böyle orgazm falan yaşıyorum yani. Bu şarkıyı dinleyin, dinlettirin abi. Birisi size dediğinde ya bu aralar ne dinliyorsun falan dediğinde FRIED dediğinizde ya o kişi bence sizin müzik zevkinize saygı duyacaktır. Yani bu öyle bir şarkı yani. ISABELLA şarkısı bir geçiş şarkısı arkadaşlar. Sonunda bir kadın çığlığı duyuyoruz. Ondan sonra Future'ı duyunca ben böyle oldum ilk dinleyişimde. Aa, Future oldum böyle. Çok güzeldi.
She said she leaving her boyfriend.
She looking pretty, she looking gorgeous. We making love, but we heartless.
She looking pretty, she looking gorgeous. We making love, but we heartless. Kanye West'in Heartless şarkısına da bir referanstır yani muhtemelen.
Ass shots, give her face shots. Back of the Maybach, your hoe gets laid, yeah.
Dollar Sign'ın girişi falan da güzeldi yani. She want the ass shots, give her the face shots falan yani. Severiz.
The gravity above the stars, I'm going to Mars when I flow. Can't be tripping off that money, baby, let a nigga go.
Ya Future'ın kısmını, Kanye'nin kısmını hepsini ayrı ayrı çok beğendim yani. Bilmiyorum. PROMOTION şarkısı da gerçekten güzeldi.
All of a sudden he a friend when I send that bitch a toast. When she want attention, she disguise it as a post.
I forget the mission, she was mine before she yours.
She gon' need the Gucci like she
Ananı sikeyim, çok iyi ya. Ya bu adam beat olmadan bile çoğu kişinin çok gömlek üstünde ya. Yani bunu seviyoruz. Bu kısmını mesela şarkının özellikle beğendim ben arkadaşlar. Bundan sonra Husband şarkısı geliyor. Husband şarkısı koca demek. Senin bir kocaya ihtiyacın var falan işte. Sana yüzük takacağım falan tarzı konuşmalar yapıyor. Güzel şarkı da yani çok dinleyeceğim bir şarkı değil mesela. Bu Lifestyle'daki mesela Zuba Pep falan böyle arkadan gelen ses falan mesela bana çok iyi gelmedi yani. Özellikle Lil Wayne'in mesela bazı şarkılarını falan çok severim ama çok da dinleyeceğim bir şarkı değildi mesela Lifestyle'da. MAYBE şarkısı da yani bana sanki bir interlude'muş, bir geçiş parçasıymış gibi falan gelmişti. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Albümün 10. parçası BOMB parçası. Kanye West'in kızıyla yaptığı parçası. Şuna bir baksanıza.
おはようございます。こんにちは。
Bu Kanye West'e birisi şey mi dedi ya? Kızını da al, kızınla da bir şarkı yap. Çok tatlı olur falan mı dedi? Tatlı falan değil amına koyayım. İtici ya. Ya ben şu albümde yani gidip de böyle bir parça duyayım. Bu ne amına koyayım? Bu ne? O ise. Are you serious right now bro?
おはようございます。
Hoş falan değil yani. Ya sikeyim bu olmasa <laughs> daha tat kaçırdı yani bu arada, güzel değil. Bundan sonra River parçası başlıyor arkadaşlar. Yani şarkı Sex diye başlıyor. Sizce şarkıya kim eşlik edebilir? Evet, doğru bildiniz. Tabii ki de Young Thug. Burada ben Young Thug kısmını da beğendim. Ama sonra Kanye'nin ananı sikeyim. Tam anlamıyla harika değil mi ya? Ben River şarkısını, bu işte Kanye kısmını, burayı çok sevdim. Çünkü burayı dinlediğinizde hayatınızda hiç Kanye dinlememiş olsanız, Kanye West diye birisinin varlığını bilmiyor olsanız bu kısmı dinleyince bu bir Kanye şarkısı dersiniz ya. 530 şarkısı genel olarak böyle slow bir şarkıydı. Kanye West'in hafif duygusala bağladığı yerler falan görebilirsiniz ama sonunda sanki diss gibi yerler var ama diss de değil yani, anlamıyorsunuz. Mesela bak açayım.
You a fake bitch.
You don't really love Ye, go listen to Drake, bitch.
You don't really love Ye, go listen to Drake bitch, go listen to Lil Baby, go listen to Future bitch. Albümün içerisinde Lil Baby feat'i var, Future feat'i var. Kendi albümünü alıp bu adamlara saygısızlık yapmaz diye düşünüyorum. Sadece Drake olsaydı saygısızlık gibi düşünebilirdik ama değişik bir adam ya. Beni sevmiyorsan git Future dinle, git Lil Baby dinle falan böyle bu biraz bana saygısız geldi kulağıma. Ne yalan söyleyeyim.
Bitch, I'm a dog, I marry a friend. Back of oil, I'm rubbing it in. Bitch, you look poor, you don't got a man.
13. parça Dead'de ben Future kısmını da beğendim. Albüme konuk olan Lil Durk'ün kısmı falan da bence gerçekten güzeldi. Oralarda dinlenir yani.
In the sun, I took the time out to let them divide us and struggling and never found out who.
FOREVER Rolling şarkısı gerçekten hastasına bir şarkı yani. Tam böyle cidden Kanye severlerin şöyle sahilde kendi sandalyesini açıp oturup da şöyle dım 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 şeklinde dinleyeceği, böyle keyif süreceği bir şarkı yani. Aynı zamanda Lil Baby feat'i bir şarkı ama Lil Baby'nin kısmını ben çok beğenmedim yani burada. Onun dışında Sky City'de hem Dolla Sign'ın girişini beğendim böyle designer'la falan beraber, hem Kanye'nin okuduğu yeri de gerçekten çok beğendim. In the sky, yeah, in the sky, yeah, sky, yeah, we just fly, yeah, we just fly, yeah, fly, yeah. In the sky, yeah, sky, yeah. Cidden böyle çok tatlı bir giriş yapmışlar. Sonra Kanye West gitar melodisiyle falan söylemeye devam ediyor. Bu şarkı da sevilecek bir şarkı arkadaşlar. Yani arada sırada böyle Vultures 2 açıp birkaç şarkı skipleyip de dinleyebilirsiniz. Skip şarkılar dediğim gibi vardı. Mesela kızıyla yaptığı şarkı o neydi ya? Bayan şarkılar da var ama albümün içerisinde gerçekten yani hem prodüksiyon olsun hem okuduğu barlar olsun yani çok güzel kulağımızın içine vuran şarkılar vardı. My Soul albümün çıkış parçasıydı. Başı dediğim gibi çok bayıktı ama sonrasında değişik bir mixte Dolla Sign'ın okuduğunu görüyorum mesela. Sanki böyle mikrofondan değil de farklı bir şeyle kaydedilmiş gibi. S'leri falan mesela çok tiz geliyordu bana.
The struggle is real, gotta face it. My freedom so close I can taste it. Need money, got bills, so I chase it.
Bitişi mesela bok gibiydi. Ben böyle güzel bir deneyim yaşamış da keyifle çıkıyormuş gibi hissetmedim. Bazı şarkılar çok baydı yani. Bu arada Kanye West albümüne düşük bir puan vermek istemem. Şimdi biliyorsunuz Pembe B-Side'da 10 üzerinden 10 verdik. Ama neden? Hiçbir şarkı bizi sıkmadı. Bu albümün de evet bangerları falan harbi banger. Yani benim böyle orgazm yaşayarak çok seveceğim bangerlar. Ama arada bayan şarkılar bazen puan düşürttürdü bize. Bence 10 üzerinden şöyle bir solid 7.8 falan bir albüm. Özellikle beğendiğim yerleri ben keyifle dinlerim arkadaşlar. Sizin ekstra beğendikleriniz ya da beğenmediğiniz noktalar varsa bunları yorumlar kısmında lütfen tartışalım. Çünkü sizin de düşüncelerinizi albümle ilgili merak ediyorum. Ama şöyle demeyin yani bence iyiydi, bence kötüydü falan. Ya ben şu şarkıları sevdim, şu şarkılarsa beni baydı falan şeklinde söylerseniz, yani biraz daha ayrıntıya girerseniz daha mutlu olurum. Çünkü tüm yorumlarınıza bakıyorum. Nacizane Vultures 2 albümünün incelemesiyle sizlerleydim arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek, birinizin kalbini kırdıysak, yanlış bir verdiğimiz bir bilgiler varsa hepsi affola. Beni de maruz görün. Albüm çıktı. Direkt dinledim, hemen incelemesini çektim yani. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.